Bazı durumlar küçük şakalar yapmaya uygundur. Bazı durumlarda da olabilecek en pis şakalar yapılır. Sence bunlar hangi durumlar? Şu bulaşıklara bak. Kimin yıkacağını bulmak için taş kağıt makas oynayalım. Evet, ben kazandım. Bulaşık yıkarken iyi eğlenceler. Bulaşık en kötüsü. Ben de meyve suyumun tadını çıkarayım. Ah, çok ferahlatıcı. Ha, al bakalım. Hadi ama şaka mı bu? Öf, bulaşığı iyice beter hale getiriyor. En iyisi mümkün olduğunca çabuk halledeyim. Ah, hepsi bitti. Hey, burada temizlenecek bir bardak daha var. Of, hayatta olmaz. Bulaşıkları daha yeni bitirdim. Aslında onun iyi bir derse ihtiyacı var. Tezgahın üstüne bir bant aç. Sonra üstüne bir sıra kadeh yapıştır. Ben ilkine meyve suyu koydum. Belli ki meyve suyuna doyamıyor. İşte geliyor. Biraz sana meyve suyu koydum. Aa, ne oluyor ya? Amanın, hepsi parçalanmış. Burada ne oldu bakayım? Eyvah, kaçalım. Çocuklar bazen korkunç oluyor. Evet, bu parti harika. Hey, ne haber? Dün akşamki komik filmi izledin mi? Hey, bu da kim ya? Yani neyse, komikti işte. Hey selam, parti harika değil mi? Aa, tüh. Ay, bütün tişörtüne de döküldü. Merak etme balon, ben seninle takılırım. Hey, bu bana harika bir fikir verdi. Şunun içindeki havayı boşaltayım. Ve onun yerine su doldurayım. İşte şimdi biraz eğleneceğiz. Bakan var mı? Bu çok komik olacak. <laughs> Bana aldırmayın. Ha. O ne yapıyor öyle? Aa, hayır, bakma sakın. Bitki çişini yapıyor. Onu durdurmalıyız kanka. Tüh, hedef şaşırdım. Aha, kandırdım. Suyla doluydu. Bence komikti ama. Hey bak, kurabiye yaptım. Hadi alsana biraz.
Oo, harika kokuyorlar. Amanın, nasıl yani? Hepsini yemiş, ben hiç almadım. Bana hiç kurabiye ayırmamışsın. Çok iyiydiler, kendimi tutamadım. İtiraf ediyorum gerçekten ama bir düşününce al sana biraz kırıntı. Ne iğrenç ve berbat birisin. Seninle kurabiyelerimi paylaştığıma inanamıyorum. Pankekler harika. Özellikle de taze yapılmış bir sürü pankek varsa. Yumuşacık ve kabarık. Tüh. Sadece bir tane kalmış. Hayatta ona bırakmam. Savaş. O benim. Hayır benim. Çek çatalını şuradan. Evet, ben kazandım. Yazık sana. Ama bencil. Ona iyi bir ders vermek gerek. Pekala, çatal ve sahte bir dil alıyorum. Güzel, şok geçirecek. Biraz sahte kan da iyice gerçek gibi gösterecek. Çok gerçekçi görünüyor, harika. Aa, imdat! Ay, ne yaptın sen? Çekmeyi kes, daha beter oluyor. <laughs> Kandırdım. Şaka mı yaptın şimdi? Hiç komik değil. Son kalan pankek harikaymış. Of, bu film çok gerilimli. Umarım kızı ısırmaz. Ay, bakamayacağım. <laughs> Bak fena korktu. <laughs> Hey, bu bence harika bir fırsat. Bö! Bunu neden yaptın? Bütün patlamış mısırlarımı döktüm işte. Sanırım bunu ödeteceğim. Bu haklarından gelir. Kim çabuk korkuyormuş görelim. İşe koyulma zamanı. Bu makyaj malzemeleri en iyisi. Çok gerçekçi. Bir ağız gibi görünmesini istiyorum. Şimdi de ten rengine boyayayım. İyi ki bu sıvı fondöteni almışım. Şimdi asıl etki yaratmaya geçelim. İyice çürümüş gibi görünmesini istiyorum. Biraz da kan ekleyelim. Güzel, harika olmaya başladı. Şimdi de korkunç şekilde yayılmış olsun.
Bu başımı bayağı belada gösterecek. Bu en iyi eserlerimden biri. Ve bunu en gerçekçi gösterecek şey sahte kan. Evet, beni korkuttuklarına pişman olacaklar. Şimdi biraz rol yapmalıyım. Ah, biri gelip beni ısırdı. Ah, çok kötü görünüyor. Bu ne ya? Amanın. Ay, kolun mikrop kapmışsın. Bizden uzak dur. Haha, sizi kandırdım. Yüzlerinizin halini görmeliydiniz. Bu size beni korkutmayı gösterir. Azıcık rimel. Aa, hadi ama tuvalete girmeliyim. İçeride ben varım, beklemen gerek. Makyaj yapması bitmek bilmiyor ki. Hadi sene, sonsuza kadar tutamam. Daha işim bitmedi mi? Öf, onun yüzünden gözümü yanlış çizdim. Şimdi hepsini baştan yapmam gerekecek. Aa, bu para da nereden gelmiş? Aa, bu bana harika bir fikir verdi. Bunu musluğun hemen altına tutturacağım. Kesin bunun olmasını beklemeyecek. Güzel, müthiş olacak. Tamam, banyoya girebilirsin. Aa, nihayet korkunçsun. Şimdi bekleyeyim. Oh ya, nihayet. Banyoda amma uzun kaldı ha. Ellerimi de yıkayayım. Aa, dur, sırılsıklam oldum. Ah, nihayet ama sırılsıklam oldum. Ne oldu ya? Of, bu onun işi olmalı. Of, bu şeker harika. Hey, sen ne yapıyorsun? Beni görmezden gelme. Ay, kulağımı çekme öyle. Senin ödevini yapman gerekiyor. Bazen çok patronluk taslıyor. Ay, aman neyse, bir tane alırım. Bu video harika. Hey, burada neler oluyor? Şu pisliğe bak. Kendi dağınıklığını toplamanı söylemiştim. Aa, sana kulaklarımdan uzak dur dedim. Temizliğe başla. Öf, aslında var ya, patroniçe iyi bir şakayı hak ediyor. Hiçbir şeyi temizlememişsin. Burası ahır gibi.
Bu ne? Aa, sana kulağımı çekmeyi kes demiştim. Bak işte. Aa, üzgünüm, üzgünüm. Ne yapsam bilmem ki, tutkal mı alsam? <laughs> Şaka yaptım, o sahte bir kulak. Sahte kulak mı? Ah ne kötüsün. Evet, gül bakalım, çok komik. Bu şakalardan en çok hangisini sevdin? Bize yorumlarda yaz. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla harika video için kanalımıza abone olmayı unutma.